Altındağlı vatandaşları hiçbir zaman yalnız bırakmayan Başkan Tiryaki, vatandaşlarla buluşmaya devam ediyor. Yunus Emre Kültür Merkezi'nde gerçekleşen toplantıya yaklaşık dört yüz kadın katıldı. Gülpınar, Beşikkaya, Mevlana, Alemdağ, Karapürçek, Yıldıztepe, Çamlık, Hacılar, Karacaören ve Güneşevler Kadın Eğitim Kültür Merkezi üyesi kadınların mutluluğu görünmeye değerdi.
Kendi e, tasımızda ne varsa onlardan vermeye çalışıyoruz. O var. Ee, Çanakkale. Eğer yapılıyorsa söyleyin, kapatalım.
Başkan Tiryaki ile bir arada olmaktan büyük mutluluk duyduklarını ifade eden Altındağlı kadınlar, Başkan Veysel Tiryaki için içimizden biri yorumunda bulundu.
Biz oraları kimse siyaset yapmasın. Bu paranın bir kısmı da fakir çocuklara ait. Kendi verdiğimiz çocuğa parayı verirken harçlığını, bunun bir kısmı da fakir çocuklara ait. Lütfen bu paranın bir kısmını da onlar için harca.
Şeyler değişti. Veysel Başkanım geldikten sonra daha çok şeyler değişti. Önceden biz hiçbir şey görmedik. Yani lokal olsun, çocuklarımız olsun, parklar olsun. Yani bayağı hiç hiçbir şeyimiz yoktu.
Daha önce oraya hiçbir şekilde bir devlet adamı, belediye adamı girmezken, bu kadar birebir insan ilişkileri görmezken, şu zamanda buranın bir halkı belediye başkanıyla tokalaşıp derdini birebir söyleyebiliyor. Bunu ben kendim de yaşadım. Belediyenin önünden geçerken bir sıkıntımı kapıyı tıklatarak girip konuşabildim. İkincisi, pazar yerlerimiz rezalet durumdaydı amiyane tabirle. Bu yani bu belediyecilik geldiğinde, Veysel Başkanım geldiğinden itibaren adalet de geldi. Pazarın dışına, bu çok basit bir örnek. Pazarımızın dışına terazi bile koyuldu. Kapılarımızın önünden belediye asla geçmiyordu. Bizlerin hiç kapılarının önü süpürülmüyordu. Şimdi o geldi.
Başkan Tiryaki, Altındağ'daki gelişimin istatistiklere de yansıdığını söyledi.
Hiçbir amacımız belediye olarak yok. Biz ister ki gönül herkes gezsin. Dünyada bir buçuk milyar insan geziyor dünyayı. Bir buçuk milyar insan evinden kalkıyor, geziyor. Ben size söyleyeyim, bu kültür merkezlerinde okuma yazma öğrenen, belge alan kadın sayısı altı bin beş yüz kişi. Bakın sadece bu sene bu salonu yirmi dokuz bin altı yüz kişi kullanmış. Necip Fazıl Kısakürek, Gülpınar Mahallesi. kırk üç bin kişi kullanmış bu salonu. Cemil Meriç, Doğantepe'ye yaptığımız yirmi bin kişi. Büyük rakamlar bunlar.
Burada okuyacağım dedi. Orada çok esrar içen vardı.
Başkan Tiryaki, Altındağlı kadınları tek tek dinledi.
Fakat kızım orada takdirle bitirdi. Ya bu farklılıklar silindiği için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasınız. Sağ olun. Evet. İçi de kötü, dışı da. Şunun için söyleyeyim. Zaten devlet, onun karşısında da bizim kültür merkezimiz var.